Hazır ol! Kalk! Çavuş Seyfi sarsılmaz.
Emredin komutanım.
Bugün çarşıdan geç dönüşünü gözümden kaçırdığımı sanma Seyfi.
Kusura bakmayın komutanım. Minibüsü kaçırdım.
Bir daha olmasın ama.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakayım geç yerine. Ne oluyor be? Canınız ceza eğitimi çekti galiba. Bana bakın. Sabrım taşıyor ama.
Komutanım. Bu insafsızlar bana gülüyorlar.
Neyine gülüyorsunuz oğlum çocuğun? Naci gel bakayım buraya.
Naci Tosun Kayseri emret komutanım.
Ee, ne var bunda?
Saçı komutanım saçı. Nefes alamıyorum.
Vedat, gelirsem oraya iki ayağını bir terliğe sokarım ona göre ha. Ne var oğlum senin saçında?
Komutanım. Aslında gülünecek bir durum yok. Sarı kızımın ölüm haberi gelince üzüntüden bir gecede saçlarım beyazladı.
Bu ne Naci?
Üzüntüden vallahi komutanım. Belki izne gönderirseniz tekrar siyahlar.
Oğlum. Boya. Akıyor. Boyattın mı? Oğlum bu ne biçim bölük ya? Nefes alamıyorum. Çekil gözümün önünden Naci.
Ayıp oluyor ama komutanım.
Çekil ulan. Çekil. Katılıp kalacağım şimdi.
Hani inanıp izne gönderecekti. Hayvan herif.
Ula oğlum Arıza öyle dedi.
Ben ne diyeceğim be? Bana da bu Vedat'sı terlik dedi.
Kuru iftira. Ben postadan duydum.
Benden mi duydun? Ne alakası var canım? Bana da Jumbo söyledi.
Ne? Ben söylemedim lan. Bana da Şopar Şakir söyledi.
Ne? İyi olur mu be? Bana da Sinyor Seyfi söyledi.
Hı? Ne Seyfi'si ya? Bana da işte Tosun söyledi.
Aa, ben söylemişim komutanım. Akıl işte canım.
Anlaşıldı. Bölük. Sola. Dön. İstikamet kademe. Marş marş.